Evo ga metar kod mene. Evo ga metar kod mene.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Kamera arkası muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz geliyor. Diziyle alakalı Mert Ramazan Demir'in 65. bölüm kamera arkası sahneleri çekiliyor. Çekilmez zaten sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım. Dizilerimizi arkadaşlar seviyorsanız yorumlarda buluşalım. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerle sizlerin tekrar karşınızda olacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.